Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Feyza Ceylan. iki bin yirmi bir Y K S sınavında sayısal alanda Türkiye yetmişincisi oldum. Bu videoda sizlere benim derece yapmamda önemli bir rolü olan onuncu sınıf yaz tatilinden bahsedeceğim. Ayrıyeten on bire geçerken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. on bir ile alakalı önemli tavsiyelerim var. Bunlardan bahsedeceğim. Umarım bu video sizler için faydalı olur. Hazırsak başlayalım. Öncelikle arkadaşlar on birin önemi nedir? on birinci sınıf neden bu kadar önemli? Bundan bahsedelim. Evet, biliyorsunuz ki sınavımız T Y T ve A Y T olmak üzere iki basamaktan oluşuyor. T Y T yüzde kırk, A Y T ise yüzde altmış öneme sahip. Ee, A Y T'nin de büyük bir kısmı on birinci sınıftan oluşuyor. Bizim A Y T'yi halledebilmemiz, yani sınavın büyük bir kısmını halledebilmemiz için on biri zamanında ve güzel bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Artı olarak on ikinci sınıf konularına da geçebilmemiz için. Sonuçta on bir orada dururken on ikinci sınıf konularına geçmek olmaz. Öncelikle önümüzdeki dersi, e, halletmemiz gerekiyor. on iki konularına geçmek için de on biri güzel bir şekilde halletmemiz lazım. Yani buradan çıkaracağımız ilk kural on biri on birde halletmemiz lazım arkadaşlar. Ee, daha önceden dokuz ondayken çalışmalar biraz geriden geliyordu. İşte konular ilerliyor. İkinci dönem birinci döneme ancak çalışılıyor. Yazın veya daha sonra veya, e, kalıyor öyle gidiyorlar falan. Ama on birinci sınıfta böyle bir şeye, e, zamanınız veya imkanınız yok arkadaşlar. on biri dersleri güzelce dinleyerek on birde halledeceksiniz. Artı olarak on birinci sınıf sadece konuları itibariyle değil, dönem olarak da büyük bir önem arz ediyor. Nasıl yani? Şöyle ki arkadaşlar, üniversite sınavını, üniversiteyi on ikinci sınıfta kazanabilirsiniz. Fakat istediğiniz yere, istediğiniz dereceyi on birinci sınıfta elde edebilirsiniz. Yani eğer güzel bir derece yapmak istiyorsanız, güzel bir üniversiteye gitmek istiyorsanız, şöyle, e, rahatça üniversitenin kapısını açıp ben geldim demek istiyorsanız, e, on birinci sınıftan itibaren güzel bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Hatta bu çalışmalarınızı onuncu sınıf yazına kadar çekerseniz, e, rahatlıkla güzel bir derece yapabilirsiniz arkadaşlar. Bazen sorularınız geliyor arkadaşlar. dokuz ve onun boş geçti, on birinci sınıfa geçiyorum, ne yapmalıyım, çalışmak için çok mu geç kaldım, konularım yetişecek mi şeklinde. Lütfen şimdiden böyle endişelere girmeyin, böyle şeyleri stres etmeyin. Çünkü önümüzde daha iki yıl var ve bu iki yılda konularımız eğer düzenli, disiplinli ve, e, güzel bir şekilde çalışırsak, e, bu konularımız mutlaka yetişecektir. E, yani, e, bu iki yılda konularımızı yetiştirmemiz için sadece bu üç taktiğe uymamız yeterli. O yüzden şimdiden endişelenmeyin. Bir an önce başlayın. Ne zaman başlarsanız sizin için en erken vakit o zaman arkadaşlar. Peki on birinci sınıfa bomba bir şekilde giriş yapabilmek için onuncu sınıf yazında neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar T Y T'deki eksiklerimizi mümkün olduğunca tamamlamamız lazım. Bunun için de size önerebileceğim en iyi şey matematik ve geometriyi bu yazdan itibaren halletmiş olmak.
E, bu arada kolaylıkla yetişiyor. Hani eğer onuncu sınıf dokuz on matematiği nasıl bu yaza sığdıracağım e, demeyin. Gerçekten e, rahatlıkla yetişiyor. Güzel düzenli çalışın. Günlük e, üç dört saatlik bir çalışmayla bile e, rahatlıkla matematiği bitirebiliyorsunuz arkadaşlar. Matematik ve geometriyi. Bu açıkçası benim derece yapmamda da benim için büyük bir avantaj olmuştu. onuncu sınıf yazında e, matematik ve geometriyi halletmem beni gerçekten belki bir değil beş sıfır öne geçirmişti diyebilirim arkadaşlar. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Eğer derece yapmak, ilk bine, ilk yüze girmek istiyorsanız arkadaşlar bu çalışmalarınıza fen ve dil bilgisini de ekleyebilirsiniz. Paragraf ve problemi ise e, yazın sonuna doğru öneriyorum. Yani on bire başlarken paragraf problem düzenini oturtmaya başlayabilirsiniz. Bu sizin Türkçe için ve artı olarak matematikteki problem e, sorular için güzel bir adım olacaktır. Hem sene içinde de güzel bir şekilde yürütebilirsiniz eğer önceden bu düzeni oturtmaya başlarsanız. Paragrafa önereceğim şeylerden bir diğeri ise kitap okuma arkadaşlar. Bu yazdan itibaren, daha doğrusu özellikle bu yaz, bu yaz boyunca kitap okumaya özen gösterin. Çünkü paragraf sorularında zorlanabiliyoruz. Paragraf soruları çok uzun gelebiliyor bize. Bunun sebebi biraz kitap okuma alışkanlığımızın olmaması veya çok az olması diyebilirim. Eğer kitap okuma alışkanlığınız varsa bu gerçekten sizin için güzel bir adım, güzel bir avantaj olacaktır. Fakat e, pek böyle şeylerle ilginiz yoksa bu yaz e, boyunca güzel kitaplar, makale, deneme tarzı veya e, daha hafif kitaplarla da başlanabilir. Kitap okumanızı da mutlaka öneriyorum arkadaşlar. Matematik ve geometriyi halletmek ve kitap okumak dedik arkadaşlar. Şimdi söyleyeceğim şey ise tüm sınav süreci boyunca etkileneceğiniz, etkileyecek bir şey bize. Nedir? Ders çalışma düzenimiz, nasıl ders çalıştığımız, neyden anladığımız, nasıl öğrendiğimiz. Evet arkadaşlar, bu yaz tatili boyunca mümkün olduğunca kendinizi keşfetmeye bakın. Nasıl ders çalışıyorsunuz? Öğrenme biçiminiz ne? Yazarak mı, çizerek mi, dinleyerek mi veya okuyarak mı öğreniyorsunuz? Bunları keşfederseniz sizin için gerçekten büyük bir artı olacaktır. Çünkü e, herhangi bir dersi bitirdiğinizde e, o dersi en iyi şekilde anlamış olmanız gerekiyor. dört yılın konularını öğreniyoruz. Bu gerçekten kolay bir şey değil. Bu dört yıl konularını aklımızda tutmak, onları sınavda uygulamak gerçekten kolay değil. Bunun için bizim en etkili, en e, iyi öğrenme biçimimizi keşfetmemiz gerekiyor. Kendimizi keşfetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Size de bunu öneririm. Çalışma yöntemimizi, öğrenme biçimimizi keşfetmek dedik. Bunun dışında arkadaşlar planlı çalışmaya da alışmamız gerekiyor şimdiden. Daha doğrusu hem planlı çalışma hem de ders çalışmaya alışmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki dokuz on böyle çok e, yoğun bir tempoda geçmiyor. Fakat on bir ve on iki, özellikle güzel bir derece istiyorsak on bir ve ardından yine on iki ee, çok yoğun bir tempoda geçiyor. Bu yüzden şimdiden bizim ders çalışmaya alışmamız gerekiyor. O masa başında oturmaya alışmamız gerekiyor. Çünkü masa başında oturmak, o saatlerce e, sandalyenin, koltuğun üzerinde oturmak kolay bir şey değil arkadaşlar. Gerçekten yoruluyorsunuz. Hani oturmaktan yoruldum denen bir şey var. E, gerçekten ders çalışırken bunu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden buna yavaş yavaş alışmanız gerekiyor. E, bunu da dikkat etmenizi mutlaka öneririm.
Evet, şimdi bahsedeceğim şey ise arkadaşlar biraz basit gözükse de benim için gerçekten önemli olan ve e, yani sınav kazanmamızı, istediğimiz yere gitmemizi sağlayan belki de püf noktalardan biri olan bir şey. O da hedefimizi koymak, sınavda e, istediğimiz şeyi belirlemek arkadaşlar. Ben bunu onuncu sınıfın yaz tatilinde yapmıştım. Açıkçası ta o zamandan, e, aynen öyle ta o zamandan e, onuncu sınıfta, onuncu sınıfın yazında e, ilk yüze girmeyi kafama koymuştum diyebilirim. Tabii bu ilk başlarda ya ben de ilk yüze gireyim, e, hani derece öğrencilerini böyle görüyordum, çalışma stillerini, öğrenme biçimlerini. Diyordum ki bunları yapamayacağım şeyler değil, bunları ben de yapıp ben de girebilirim. Fakat bu devamında e, zaman geçtikçe daha da kuvvetlenen bir şey oldu. on ikinci sınıfta özellikle daha çok ister oldum. E, tabii buna yönelik on birde de güzel bir çalışma yürütmüştüm. Yani bu e, zamanla güçlenmesine, gerçekten bunu başarmak istememe e, daha önceki çalışmam aslında sebep oluyordu diyebilirim. E, buna da yine zincir şeklinde aslında onuncu sınıfta zaten hedefimi koymuş olmamdı. Yani bir şey istedikten sonra gerçekten o şeyi istiyorsanız ona yönelik bir çalışma yürütüyorsunuz arkadaşlar. Bunu şimdiden yapmanız sizin bu hedefe çok daha, e, daha çok yaklaşmanızı sağlayacaktır. E, o yüzden gerçekten önem veriyorum. Şimdiden e, hedefinizi koyun. İstediğiniz üniversite olabilir, istediğiniz şehir olabilir. Yani mesela benim için sadece ilk yüze girmek değil, açıkçası İstanbul'da da üniversite okumak istiyordum. Bu da benim için e, ayrı bir hedefti açıkçası. E, hatta şöyle söyleyebilirim. E, çok iyi hatırlıyorum böyle e, ben on birinci sınıfta mıydı? Pardon, on ikinci sınıfta bir zamanlar böyle bir İstanbul fotoğrafı görmüştüm. Böyle boğazdan bakıyordu işte manzaraya. Fotoğraf yani kameranın açısı. Sonra böyle o fotoğrafı görmüştüm ve duygulanmıştım. Böyle o zamanlarda biraz böyle e, açıkçası tereddütlü olduğum vakitlerdi. Yani acaba başarabilecek miyim, yapabilecek miyim? Bu çok zor bir şey, bunu biliyorum fakat hani acaba gerekli çalışmayı gerçekten gösterdim mi? Böyle bir tedirginliklerim vardı ve gerçekten böyle ağlamaya başlamıştım. Bayağı duygulanmıştım arkadaşlar. Böyle bir hedefiniz olduğunda, bir şey gerçekten istediğinizde yani o şeyle bir duygusal bağınız da oluyor. Dediğim gibi İstanbul ve e, yani ilk yüze girmek benim için böyle bir şeydi. Yani artık bir duygusal bağım oluşmuştu kendileriyle. <laughs> Öyle diyebilirim. O yüzden hani çok önem veriyorum. Size de mutlaka tavsiye ediyorum dediğim gibi. Kendinize istediğiniz derece olabilir, istediğiniz bölüm, istediğiniz şehir, istediğiniz üniversite fark etmez arkadaşlar. Mutlaka bir hedef koymanızı öneriyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu özetlemek gerekirse aslında verdiğim tüm taktikler sınav bilincini, farkındalığını oluşturmaya yönelik. Yani bizim dokuz ve onuncu sınıfın güzellik uykusundan uyanıp sınavın, Ö S Y M'nin ve üniversite sınavının farkına varmamız gerekiyor ve buna yönelik bir çalışma yapmaya başlamamız gerekiyor. Eğer güzel bir derece, güzel bir fakülte, güzel bir bölüm istiyorsak.
Ee, evet, buna yönelik bir çalışma yaparsak, verdiğim taktiklerle onuncu sınıf yazını güzel bir şekilde değerlendirirseniz, on biri on birde hallederseniz on ikinci sınıfta çok rahat edeceğinizi düşünüyorum. Ee, o sınav stresini, sınav senesini rahatlıkla kaldırabileceğinizi düşünüyorum. Ee, bu sınavı umarım birlikte tokatlarız arkadaşlar. Ee, eğer sorularınız varsa, merak ettiğiniz veya çekmemi istediğiniz içerikleriniz varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Ee, yorumlara mümkün olduğunca dönmeye çalışıyorum. Ee, birlikte cevaplıyoruz sorularımızı, birlikte konuşuyoruz. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.